Herkese selam dostlar. Bugün Left dördün üçüncü sezonunun dördüncü bölümündeyiz. Yanımda Erdem'le Taha var ekip. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve gene başlıyoruz hadi. Uzun bir yirmi dakika.
Kit al.
Evet, kit alın, kit alın, kit alın. Biri almamış.
Ben aldım, ben aldım.
Tamam.
Bizim kadın almıyor.
Evet.
Aa, kadın boşta. Bana sıkıyor geri zekalı.
Ben bana sıkmayın.
Ta silah sıkma. Mermini yenile Koş.
Gelin, gelin. Devam et, devam et, devam et.
Ya bu kadına ne oldu amına? Sıkmıyor hiçbir şeyi.
Öl gel hadi öl.
Ne o ne o ne?
Geliyor beyler. Merminize geçin. Mermiye geçin.
Aynen zaten mermi yenileceğiz. Yallah.
Yardım. Tepeden geldi. Sağ soldaki. Yürü yürü yürü.
Oha var ya. Buradan değil, buradan değil, dur şura.
Geldiler.
Oha, burası niye kapalı?
O neydi? Abi o neydi?
Ali ne yapıyoruz? Buradan gidiyoruz işte.
Nereden Evet evet oradan gidiyoruz.
Buradan gideceğiz.
Kafam atladı yine. Abi bu adam var ya, hiç sevmiyorum bunu ya.
Buradan gidiyoruz işte.
Aha katana.
Evet evet evet.
Ne?
Grabbing a shot.
İleride ayı olacak gene.
Keep going through the bumper cars.
Yürü yürü yürü. Geliyor.
Başka bir şey geliyor.
Jockey. Smoker's got me.
Ne oluyor lan? Biri beni çekiyor, biri beni çekiyor.
Nereden çekiyordu lan o?
Smoker.
Smoker'ı çekmez.
Smoker çekmiyor daha önce seni başka bir şey çekiyor. Smoker çekmiyor aynen.
Geldiler Ali, hepsi buradalar, bekle. Arkamızdan da gelecekler bu arada. Arkanız bende. Büyük adam geldi.
Helal.
Reloading.
Reloading.
Tepeden geldiler.
Helal.
Biri beni çekiyor, biri beni çekiyor. Tepemde.
Smoker çekiyormuş amına koyayım.
Biliyor musun? Diyorum ya sana işte.
Hep duman oldu ha.
Yürü yürü yürü. Yürü. O tepeye varana kadar.
Yine biri ağlıyor, yine biri ağlıyor ve mermim bitti benim.
var.
Ali biz bu bölümü oynadık ki.
Mer-
Bir daha başlattık. Ay video iptal oldu.
Ali
Bir daha başladık daha.
Ha.
Soldan beyler.
Benim mermim bitti ve şu ağlayan var.
Through the farm exhibits.
Ali bir dakika ya.
Biz ta senin
Ben Ali hatırlıyorum, hatta stada doğru gidiyorduk. Ben biliyorum Ali, bu bölümü oynadık biz,
I'm reloading.
Tam bu taraftan gidiyoruz.
çektik.
yürü buradan.
Hayır tabi bu yeni sezon.
Through this door.
Allah Allah, çok benziyor.
Oynamadık biz bunu. Ha oradan gidiyorduk.
Ellis, come on, man. Adrenaline shot here.
Ben doğramaya başladım. Devam ediyor.
Gitar var.
O ne lan, gitar aldım elime.
Stop shooting me!
Hadi devam ediyoruz.
Climb across the roofs. Careful on these roofs.
Ağlayan var ya, ağlayan var etrafta ya.
Bak şu ileride bıçak vardı. Evet evet, bir yerde var o. Bak şurada bıçak vardı.
Gelin atlıyoruz.
I don't want to hear any excuses. Just stop shooting me.
Çabuk ulaşmamız lazım beyler. Tepede şey var. Yeşil sıvıcı var.
Hey, I'm reloading.
Aga burada e, arkada cam vardı.
Lan! Sağ orta. Can burada beyler. Yürüyün çabuk.
Aga bizim bizim bot nerede ya? Şuna bak, daha nerede?
Ya gelirsin. Geri zekalı oldu. Beyler hadi. Düğmeye
Ammo here.
Tamam şu, şu kapıya düğmeye bassana ta şu düğmeye bassana.
basması lazım birinin.
Ya bizim bot ne yapıyor orada?
Geliyor ki beyler. Allah.
Reloading.
Assassin geldi. Öldürdüm. Arkada geldi beyler. Ali orayı bana salsana, ben buradan yapayım.
Tamam.
Sal burayı bana. Genel yerim benim burasıydı. Arkaya geçsen. Kapıyı tutuyorum ben Ali. Ali.
Tamam. Tamam ben bu tarafı tutuyorum, ben açıktayım ben de. Her yeri tarıyorum ben.
Oradan çık da bak, kapıya eğim tutamıyorum abi. Azıcık ha orayı.
Kimse aşağıda ne yapıyor?
Reloading here.
Ya vallahi ölürse hiç sikimde olmayacak.
What are you shooting? Gates open. Just run. Reloading.
Bekleyin beyler, bekleyin. Kapı açıldı daha bak, daha ebesinin iki kadar gelecekler. Geliyorlar. Öldürdüm bir tanesini.
Gitmemiz lazım ve ağlayan var orada.
Burada mısınız beyler?
Dur ben cam basayım be.
Healing.
Bizim şey geliyorlar.
Sığınağa doğru koşun diyor.
Aynen.
Geliyorlar.
Beyler mermileri dur.
Biraz sonra ayı gelecek. Beyler hadi alırız.
Hadi bak şimdi bir anda gelecek şu alt kapılardan ne çok şimdi bir anda gelecekler.
Orayı ben tutuyorum beyler. Orayı ben tutuyorum.
Tamam bak bak şimdi bak en az yüz tane gelecek, izle şimdi.
Biliyorum tabi biliyorum. Devam ediyoruz.
Geliyorlar işte, şu an geliyorlar bak.
Ben var ya orayı şu an geçirmiyorum abi. Oğlum nasıl bir oyun ya? Ya oha, kapıda buglandılar adamlar bir anda. Yeri tutuyorum ben.
Ben taramayı bırakmıyorum sonuna kadar.
Yer bende beyler. Adam gelecek şimdi.
Kapı bende ilerisi.
Sağ solu kes. Beyler bekleyin. Bir dalga daha gelecek. Bunlar daha az.
Evet evet evet. O ses ne abi? Abo.
Geliyorlar.
Erdem Erdem gel bakayım bir.
Ne mermi harcadık be.
Aşağı sizde beyler. Sıkıyorum ben oraya. Ben en iyi açıda ben varım. Şu an oraya sıkıyorum ben.
Ben de açıyorum iyi.
Aşağı tutsana Tahsan. Sağ taraftaki açıyı da sen.
Tamam tamam. Sağ taraftan gelemiyorlar işte, kapıdan gelmedikçe sürece.
Çanakkale geçilmez.
Ben şu tepeden atlayanlara bakıyorum.
Oha.
Geldiler.
Nasıl çoğaldılar lan böyle?
Sağ kes. Beyler bombamız veya molotofumuz yoksa şu an çok sıçtık.
Bende var, bende var, bende var mı o?
Molotof. Kapıya bir anda atman lazım.
Tamam, at dediğinde atacağım Erdem.
At da. Ta at at. Hı. Tam yansınlar be.
Attım Erdem oraya. Attım oraya.
Yansınlar bakalım bir.
Güzel güzel, tam zamanında attım aslında.
Bravo.
Abi çok çoğaldılar.
Üstten de gelenler var, üstten de gelenler var, alttan da var. Abo.
Mermi bitti. Heh.
Erdem bitti konuşmadan.
Tamam o gelir. Yapacak bir şey yok. Devam edelim biz.
Bitti. Erdem.
Geldim. Devam ediyoruz.
Tamam.
Beyler. Geldim beyler.
Tamam tamam tamam, hoş geldin.
Tamam. Sıkıntı yok.
Size bir şey söyleyeyim var ya, sığınağa gidene kadar bunlar bitirecek ha.
Allah!
Beyler çok çoğaldılar ya.
Temizledik temizledik.
Beyler sessizlik al olduğu an koşmamız lazım, bunu öğrendim. Haberiniz olsun.
Evet evet zaten durmayacaklar.
Aynen aynen, full gelmeye devam edecekler.
Evet, gelmeye devam edecekler. Abi sessizlik olduğu gibi mermileri yenileyip koşun.
Bekliyorum lan. Bekle daha var.
Gidiyoruz. Dur daha geliyorlar.
Hayır. Benim benim şeyimle gideriz hadi.
Giderek adamları şey yapacağız. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz hadi.
Evet, evet. Gidelim bence de gidelim, gidelim, azaldılar.
Hayır Ali bekle diyorum ya.
Çoğalıyorlar çünkü bir son sonu gelmeyecek.
Abi bir bekleyin. Tamam bekleyin mi? Sıkın sıkın sıkın.
Sessizlik. Gidelim hadi hadi hadi. Şimdi şimdi.
Allah.
Devam devam. Arkana bak arkana.
Geldiler.
Kafanda biri, kafanda biri.
Beyler temizliğe temizliğe.
Cadı geliyor cadı.
Tepeden adam geldi, öldürdük. Tayyip koruyun.
Kaldır işte.
Beyler gitmemiz lazım.
Gidiyoruz hadi. Şimdi karşıya bakın. Taklaya gel.
Abi beni çekiyor çekiyor, alo.
Ben gidiyorum önüme. Beyler ben açıyorum.
Abi ben öldüm öldüm öldüm.
Ta geldim.
Biz de ay ayarladım ben, yürüyün. Beyler. Beyler bekliyorum ben sizi.
Ah, shit. Come on, come on, come on.
Aldım ben Ta'yı.
Tamam, can basmam gerek.
Gelin beyler, buradayım ben.
Bas can.
Çabuk çabuk. Beyler bitti bitti.
Ta, ta yürü.
Ben koruyorum sizi, geçin. Yürü yürü yürü.
Oh.
Game over.
Oh.
İşte bu.
Çok zor ama bitirdik.
Güzel güzel.
Arka, arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Oy.
Devamı gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.